Bilemem gayri. Ayaklar yollara bir şey anlatır. Hayatım çok kısa, gidemem gayrı. Bitmeyen bu hasret kimi ağlatır? Susmayan bir şeyler diyemem gayrı. Yollarla sohbeti boş adımların. Bir derdi mi var ki kaldırımların? Döşeksin garibe, bugün ve yarın bu gurbet ellerde gülemem gayrı. Saçaklar ok gibi ve yerlerde kar. Ömrüme kış geldi, terk etti bahar. Yıllardan saçıma aklık yadigar, seneler sizlere küsemem gayrı. Yeise bir anlık kapılma sakın. Vuslat dedikleri belki çok yakın. Ümitle beslen ki bitsin merakın, kaderde neler var bilemem gayrı.